Merhaba. Bugün 2024'te neler okudum? Sizlerle paylaşmak istediğim kitaplar neler bunların arasında? Bunları size anlatacağım. Öncelikle 2025 yılı geldi. Yeni okuma listeleri belki hazırlanıyor. Yeni hedefler koyuyoruz kendimize okumak için. Ama ben önce geçen yıl neler yaptım, neler okuyabildim, kaç kitap okudum gibi kendimce böyle ufak hedefler koymuştum. Onları ne kadarını gerçekleştirebildim, onlara bakıyorum. Daha sonra da bu yıl okumak istediğim şeyleri birazcık böyle kafamda şekillendiriyorum. Gerekirse yazıyorum, not alıyorum. Şimdi geçen yıl okuma grubumuzla birlikte, bizim kitap kulübümüzle birlikte oluşturduğumuz kategoriler vardı. Öncelikle bu kategorilerden işte cinayetli polisiye romanla başladık. Biz seneye biraz böyle hareketli başlamak istedik. Bir de popüler bir şeyle başlayıp biraz daha okumayı kolaylaştırmak istedik. O yeni yıla giriş rehaveti, bazen böyle çok motive başlayamıyoruz ya okuma konusunda. Onu da biraz aşmak istedik aslında böyle hareketli bir roman koyarak. Onun için Dan Brown'un Melekler ve Şeytanlar kitabıyla başladık. Kitap Vatikan'da geçen bir hikaye. Dan Brown bir profesörün hikayesini anlatıyor. Kendisini bir anda bir cinayeti çözme durumunda bulan bir profesör. Kitap eski bir kitap. Belki çoğunuz zaten okumuştur. Okumayanlar da filmine mutlaka rastlamıştır. Filmi de bir zamanlar Tom Hanks oynadığı için de çok popüler bir filmdi. Güzel bir polisiye hikayesiydi. Gerçekten de eğlenceliydi, okuması kolaydı. Bu tarzı sevenler için güzel bir roman ama tabii yani biraz kitabın eski oluşundan dolayı bu kültürel çeşitlilik, bizim diversity inclusion dediğimiz yani çok kültürlülük meselesi ne dair birkaç sıkıntılı nokta keşfettim kitapta. Onlara da dikkat edebilirsiniz. Kendiniz belki böyle şeylere ilgi duyuyorsanız, benim gibi sosyolojik meseleler ilginizi çekiyorsa o noktalara dikkat ederek okuyabilirsiniz. Enteresan bir roman. Zaten dünyada da çok satanlar arasındaydı. Biz keyifli okuduk. Güzel tartışmalar yaptık. İşte kurgu işleyişi, hareket üzerine, olay örgüsü üzerinden kurgunun işletilmesi de güzeldi. Bu tarzı sevenler için, polisiye sevenler için Dan Brown zaten bir marka olmuş durumda. Daha sonra farklı kategorilere ayırıyoruz kitap kulübümüzde kitapları. Mesela işte öncelikle ülke edebiyatlarından gittik, okumadığımız edebiyatlardan gittik. İşte Yunan edebiyatı, Çin edebiyatı, farklı ülkelere dair romanlar zamanında işte önceki yıl Polonya edebiyatı okumuştuk. Bunlara baktığımızda da Farklı ülke edebiyatlarını okumanın faydası ne oluyor? Aslında kendi kültürünüz arasındaki farkları biraz gözetme imkanı oluyor. Değerleri biraz eleştirme, inceleme imkanınız oluyor. Bunu çok seviyorum çünkü bazı ülkelerde diyelim değer kalıpları, yeme şekilleri, işte insanların birbiriyle ilişkisinde değer verdiği şeyler çok farklılaşabiliyor. Bunları görmek açısından özellikle Çin edebiyatı benim için ilginçti. Japon edebiyatı benim için ilginçti. Oralarda sevilen kitapları görmek. Şimdi Dan Brown'dan sonra okuduğumuz kitaplardan bir diğeri de Türk Edebiyatı'ndan yeni dönem kadın yazarlardan bir tanesini okuduk. Onu size şöyle göstermek de istiyorum. Buraya bir kısmını yerleştirebildim. Bir kısmı arkadaşlarımda olduğu için kitapların hepsi elimde yok. Arlin Çiçekçi'nin Servin ve Üç Güzeller kitabını okuduk. Bu aynı zamanda 2023 Duygu Asena Roman Ödülünü de almış bir kitap. Yeni bir kitap. Arlin Çiçekçi'nin dilini çok beğendim. Özellikle en başta kendisine böyle abisiyle olan küçük akran, akran demeyeyim de abi kardeş çatışmalarıyla tanıtması çok orijinal bir özgeçmiş sunmuş. Ben onu çok sevdim açıkçası. Yazar da zaten genç bir yazar, 81 doğumlu. Yazarın sanıyorum bir veya ikinci romanı olsa gerek. Dolayısıyla yeni bir yazar olduğunu görüyorsunuz ama kalemi kuvvetli bir yazar, güçlü bir yazar. Sadece kurguda bazı noktaları ya şöyle de olabilir miydi filan diyebildik. Çünkü kitap kulübünde biraz da eleştirel yaklaşmaya çalışıyoruz yazarlara. Ama onun dışında güzel bir hikayeydi. Güzel bir İstanbul hikayesiydi. İstanbul'daki o kentsel dönüşüm üzerine kurgulanmış biraz da eleştirel bir hikayeydi. Bunu sevdim. Kurgusu da hoş bir roman ve böyle enteresan da bir sonu var. Onun için yeni dönem kadın yazarlardan Arlin Çiçekçi'nin ilk okuduğum romanıydı. Bunu beğendiğimi söylemeliyim. Farklı okuduklarımdan daha önce size tanıttığım İran Edebiyatı'ndan Amir Ahmedi Arian'ın Ve Balık Onu Yuttu kitabı. Şimdi bu kitap, bu da genç bir yazar. Amerika'da yaşıyor Amir Ahmedi Arian, İranlı bir yazar. Ve Balık Onu Yuttu kitabında bu aslında balığın karnı, Yunus Aleyhisselam kıssasına atıfla yazılmış bir şey. Bu aralar benim de karşıma gerçekten de Yunus Aleyhisselam kıssasına atıf yapan kitaplar çıkıyor. Bir tanesi de bunların sevgili hocam Derya Erkenci'nin ve bir imkansız bir liste kitabıydı. Şu arada zaten Herman Melville'in Moby Dick kitabını okuyorum. Hepsinde aslında o kadim kıssaya atıf var ve farklı yorumları bu kıssanın. Daha doğrusu orada tasvir edilen alegorinin, daha doğrusu orada tasvir edilen temsilin, belki arketipin diyeyim aslında. Orada Hazreti Yunus üzerinden ve balığın karnı üzerinden sunulan arketipin farklı yansımalarını gösteren kitaplar. Bunları tesadüfen de arka arkaya geldi benim için de. Çok güzel oldu. Böylelikle biraz da o aynı atıfın, aynı arketipin farklı romanlardaki inceleniş şekillerini de görmüş oldum. Ve Balık Onu Yuttu da biraz daha depresif bir şey var. Burada eleştirel bir roman. Zaten İran'daki siyasi durumu, ideolojik kısıtlamaları ya da daha çok bir baskı rejimine dönüşen sistemi eleştiren bir roman. Ama bunu çok güzel anlatmış. Bir otobüs şoförünün hikayesi üzerinden çok katmanlı anlatmış. Yer yer sıkıntılı bir yalnızlık, bir belki kabaca anlatılan bir dil var. Ama ben bunu romanın başarısı adına çok başarılı buldum, çok iyi buldum. Sadece romanda tek hoşlanmadığım kısım diyeyim, bir eleştiri sunmak gerekirse. Son kısım daha uzun olabilirdi. Karakterler birden böyle çok çabuk sonu toparlanmış gibi geldi ama onun dışında çok iyi, çok katmanlı, İran'ın son dönem dönüşümünü de güzel okuyabileceğiniz bir roman olarak düşünüyorum. Çok beğendiğimi söylemeliyim. Şimdi elimde yok. Onu da arkadaşıma hediye ettim. Bir diğer roman Derya Erkenci'nin daha yeni okudum. Önceki haftalarda bitirdim. İmkansız Bir Liste romanıydı. Orada da yazar Mert Zamangil'in öyküsü üzerinden yazar Derya Erkenci yine bir bu arketipe, yine o Yunus ve balığın karnı arketipine, kıssasına atıfla çok güzel bir kurgu yapmış. Çok güzel bir olay örgüsü içerisinde hem heyecanlandırarak hem de bir düşünce akışı tekniğiyle yazarı romanı sunmuş. Ben onu da çok beğendim. Gerçekten de bir İstanbul öyküsü sunmuş yazar orada. Bunu çok değerli buluyorum. Aynı zamanda yani sevdiğim kitaplara bakınca çok katmanlı romanları daha önce de bahsetmiştim. Çok seviyorum. Yani sadece bir olay örgüsü değil de aynı zamanda bir felsefi arka plan ya da o dönemin siyasi, sosyal dönüşüme dair bir arka planda yazar bu öyküyü yedirebilmişse bunu gerçekten çok akıllıca, çok zekice buluyorum. Çok da okuması keyifli oluyor benim açımdan.
Derya Erkenci'nin kitabını da bu anlamda çok beğendim. Bütün kalbimle tavsiye ediyorum bu tarz romanlardan hoşlanan, merak eden arkadaşlara. O da yeni bir roman görece. Daha farklı okumalarımız neler vardı? İşte Amerikan Edebiyatı'ndan 2007 Pulitzer Kurgu Ödülünü alan Cormac McCarthy'nin Yol eserini okuduk. Bu sanıyorum bu New York Times çok satanlar arasında da olan bir kitap. Enteresan bir kitaptı. Bu filmi de çekilmiş. Filmini izlemedim ama biraz karanlık, dark tema sevenler için zaten kapağından da belli gördüğünüz gibi bir babayla oğlun distopik bir dünyadaki yolculuğunu anlatıyor. Her şeyin yok olduğu, bütün enerjinin kesildiği ve orada artık insanların birbirine karşı kıran kırana mücadeleye giriştiği bir yolculuğun hikayesi ama bir taraftan da bir umudu sonuna kadar korumanın hikayesi, ümidi var etmenin hikayesi. Çok sembolik, güzel dili olan bir roman. Tabii biraz o depresif ortam, karanlık insanı gerçekten okurken basıyor diyebiliriz ama tabii bu da yazarın başarısı, onu hissettirebilmek. Bu nedenle çok beğendiğim romanlar arasından bir tanesi de Cormac McCarthy'nin Yol romanıydı. Ben bu kitapları bir kısmı tabii bizim kitap kulübümüzde okuduğumuz romanlar değildi ama benim çoktandır okuma listemde olan, merak ettiğim Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümü'nü de okudum. Geçtiğimiz yıl biz Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık kitabını okumuştuk. Tabii ki oradaki anlatım tekniği çok orijinal. Marquez'in tekniği zaten oradaki olay akışını, düşünce akışını birlikte iç içe geçirip vermek, onu hızlıca akıtmak, aynı zamanda merak ettiren, sorgulatan bir şekilde, çok katmanlı bir şekilde sunmak yine o onun dehası olarak niteleyebilirim. Ama bunu benzer bir kitap, yani benzer bir tarzda yazılmış bir roman arıyorsanız Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümü de çok güzel bir roman. Köyden kente göç eden Dirmit ve ailesinin hikayesi. Oradaki aslında hem adapte olma sorunları hem de çok içe dönük yaşayan Dirmit'in küçük bir kızken işte genç kız olup orada yaşadığı, gözlemlediği şeyleri onun dünyasından inceleme fırsatı sunuyor. Çok çok beğendim. Dili çok akıcı, hem de yer yer şive kullanıyor. Yazar bunu çok başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş. Sonunda umut veren bir roman. Gerçek üstücülük var Marquez'deki gibi. Tabii bu gerçeküstücülük meselesini de romanlarda şöyle bakmak lazım.
Bizim kültürümüzde de aslında Marquez'in içinden çıktığı Latin Amerika kültüründe de gerçeküstü değil aslında bunlar. Gerçeğin ta kendisi. Orada işte ruhlarla yaka paça olması, rüyaların anlamlı olması, bazı şeyleri görüyorum demesi. Bunlar Doğu kültürlerinde de Latin Amerika gibi farklı kültürlerde de aslında kültür derinliğinde gördüğümüz şeyler. Hatta ben Meksikalı bir arkadaşıma işte Marquez gerçeküstü yazan bir yazar dediğimde o demişti ki yani gerçeküstü olduğunu düşünmüyorum çünkü bunlar bizim gerçeğimiz. <laughs> Gerçekten bu çok hoşuma gitti çünkü doğru yani işte cinler, farklı hikayeler, inanılan şeyler aynı zamanda insanın içinde yaşadığı bir kısım insanların inançlarının parçası ve içinde yaşadıkları gerçeklikler. Bu nedenle onun da tasviri çok hoştu benim için. Bunlar bizim gerçeğimiz dedi. Yani <laughs> gerçeküstü bir durum yok aslında. Bu da aslında modern perspektiften romanı yorumladığımızda, kültürleri yorumladığımızda bizim koyduğumuz başlıklar diyebiliriz. Okuduklarım arasında çok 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 beğendiğim, tabii farklı şeyler okuduk. Şimdi Çin Edebiyatı'ndan bunları daha önce tanıtmıştım size. Onları şöyle bir yine hızlıca göstereyim. Yaşamak kitabını okuduk. Biraz depresif olmakla birlikte hızlı akan bir roman. Bunun ayrı tanıtımı var YouTube'da. Onu tekrar bakmak isterseniz inceleyebilirsiniz. Yun Hua'nın Yaşamak kitabı. Gerbrand Bakker'ın, Hollandalı yazar, o aslında Gerbrand Bakker diyelim. Yukarıda Ses Yok romanı yine çok başarılı bir hikaye. Baba oğul hikayesi. Onlar da tekrar modern bir yorum diyebiliriz. Yine benim ayrıca okuduğum İsmail Kadare'nin Rüyalar Sarayı. Burada kurgu çok iyi. İsmail Kadare Arnavut yazar. Ben de Arnavutluk edebiyatını okumamıştım. Ben Booker ödülü alan yazarları incelerken İsmail Kadare'nin ismine rastlayınca onu okumak istedim ama gerçekten bir başyapıt. Yani oradaki kurgu çok güzel. Osmanlı'nın son dönemine dair güzel bir eleştiri. İşte bilimden uzaklaşıp bir rüyalar sarayı kuruyorlar. Rüya tabirleri sarayı kuruyorlar. Ve burada çalışmaya başlayan bir karakter var, kahraman var. Mark Alem. İsimler çok özenli seçilmiş, çok hoş seçilmiş. Orada yaşananları, oradaki entrikaları diyelim, siyasi akışı çok güzel yorumlamış yazar. Aynı zamanda Balkan halklarının Osmanlı'ya bakış açısı, oradaki çelişkiler, oradaki güç odakları gibi noktaları da çok ustaca gerçekten aktarmış. Bu roman çok ince bir roman zaten gördüğünüz gibi ama gerçekten bence çok çok enteresan bir roman. Yani farklı ülke edebiyatlarını okumanın da faydasını görüyorum burada.
İsmail Kadare'nin Arnavut yazar İsmail Kadare'nin romanı. Daha önce size anlatmadığım buradan Nikos Kazancakis'in Zorba isimli romanı var. Zorba tabii Yunan edebiyatında çok bilinen bir eser. Zaten Kazancakis oranın eski politikacılarından da bir tanesi. Dolayısıyla tanınmış da bir kimse Yunanistan'da. Bir Zorba karakteriyle bir entelektüel karakterin bir arada yolculuğunu anlatıyor. Bu aslında yine çok arketip tiplere dayanan bir öykü. Bir cahille işte biraz daha entelektüel birisinin yolculuğu, bir aslında farklı bir ders alma tekniği var işin içerisinde. Bunu çok sevdim ben. Buradaki birbirlerine bakış açıları, birbirleri içerisinde özdeşleştirmeleri, biraz da sanki yazarın gölgesiyle, gölge arketipiyle haşır neşir oluşu. Bunu çok sevdim. O orijinal bir roman. Zaten bunu birkaç keredir okuyorum. Miguel de Unamuno'nun Sis romanını okuduk. Sis tabii böyle akışı sizi biraz şaşırtıyor. Yani evet çok ünlü bir roman. Ama olayı sonunda aslında. Çünkü yazarın karakterle konuşması var romanda. O kısımlar çok enteresan. O yeni bir teknik. Yazar zaten size ne yazacağını anlatarak gidiyor. Yani orada olduğunu, var olduğunu hissettirerek gidiyor. Karakter var olduğunu hissettirerek gidiyor. Kurguyu anlayarak devam ediyorsunuz. Zaten orijinalliği de oradan geliyor diye düşünüyorum. O da enteresan bir roman bu tip roman sevenler için. Farklı romanlar da okudum. Elif Şafak'ın Kayıp Ağaçlar Adası'nı, Selahattin Demirtaş'ın Leylan kitabını okudum mesela. İşte Harry Potter serisinden birkaç kitap okudum. Kendim enteresan bulduğum için. Geçen senenin son döneminde Gazap Üzümleri'ni okumuştuk. John Steinbeck'in onlar var. Ama sizlere bugün tanıtmak istediğim, bu yıl dikkatimi çeken kitaplar, diğerlerine dair yorumları zaten başka yerlerde bulacaksınızdır muhtemelen. Benim okuduğum, size anlattığım bu 7 kitaptı açıkçası. Umarım siz de beğenirsiniz. Yeni yılda herkese mutluluk, başarı diliyorum. Güzellikler hep bizleri bulsun umarım. Ama aynı zamanda da çok okuduğumuz, çokça öğrendiğimiz, böyle bizi şaşırtan, wow dedirten yazınlarla karşılaştığımız güzel bir yıl olsun, bereketli bir yıl olsun. Görüşmek dileğiyle. Bu videoyu da sevdiklerinizle paylaşırsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, abone olursanız da çok mutlu olurum. İyi günler.